Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. V P N kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık yetmiş beş bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük yüz bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, aslında ben bu slotu niye çekmedim diye düşünüyordum. Bugün çekeyim dedim. Ya bu slot çok güzel amına koyayım ya. Yani kaybettirse bile çok zevk aldığım slotlardan biri. Ee, bu arada kanal da slot kanalı oldu iyice. Bana diyordunuz ki sadece blackjack çekiyorsun amına koyayım. Al abi, sadece blackjack çekmiyorum. Bu da ee, bu da bir kanıtı. Evet, küfür etmeyeceğim, merak etme. O kadar da o kadar da değil. Dislike geliyor amına koyayım. Hadi kızım. Athena. Bak Athena. Athena Gökhan'ı sevmem ama seni seviyorum. Şarkılarını seviyorum bu arada Athena Gökhan'ın da. Ya bir takım uyuşmazlığı var. Anladınız siz. Ee, lütfen Athena'cığım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hadi. Hadi güzelim. Bir çarpan at. Bir çarpan at artık. Artık çarpan atacağım mı? Lan bu amına koyayım, çarpan nerede? Allah Allah. Çarpan yok amına koyayım ya. Hadi lan. Lan çarpan versene amına koyayım. Bu oyun ilk çıktığında amına koyayım şey diyorduk işte, Gate of Olympus'tan daha iyi. Niye? Çünkü işte çarpan atmasa da artık her şeyi çarpan veriyor. E, çok güzel evet de yani çarpan da yok. Bir yarrak yok, bir şey yok amına. Bu ne ya? Tamam bak burada oyna amına. Burada şovunu yap. on bin liralık aldık. Ananı sikeyim seni ya. Ve bunun şey ödemeleri de az. Ne onun ismi? Şu egzantrik on bin liraya sekiz yüz kırk lira verdi. Ananı sikeyim ya. Ya batırdı ocağımızı batırdı amına koyayım. on bin liraya sekiz yüz kırk lira. Yani ben böyle bir ödeme görmedim amına koyayım. Hadi kızım bizi şaşırt amına koyayım be. Hadi. Şu yeşil attın mı? Ananın ama. Çarpan at amına koyayım ya. Böyle sik sik dönme ya. Bugün ne şanssız günümüzdeyiz amına koyayım. Allah'tan birkaç gündür şanslıyız, katlıyoruz dedik. Yarrağı yedik. Çarpan. Artık çarpan ver. Yok. Oğlum beş spin kalmış. Ananı sikeyim ya. Senin vicdanını sikeyim lan. Çarpan. Anayın amına çarpayım. Hadi lan.
Bir tane attı sonunda da ananı sikeyim. Hiç oyun vermiyor ya. iki x spin kaldı. Hadi burada bir şov yap. on geldi. Güzel. Devam etmen lazım. altmış lira ne? Ananı sikeyim. Çok kötü ya. Son iki spin. Burada ödedin ödedin ödemedin. Yarrağı yedik. Son spin. Ananı sikeyim. Burada ne yapabilirsin ki? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Harbiden senin ananı sikeyim ya. Ya çok kötü ödedi amına koyayım. İki spinde de rezil rüsva etti. Anasını götünden sikeyim. Bu slotu yapan mühendisin anasını sikeyim. Çok kötü ya. Of. otuz bin lira para amına koyayım ya. otuz bin lira para. Oğlum şurada öde amına koyayım ya. Lan sana max win isteyen mi var? Öde amına, biraz öde ya. Videonun başına bu yarrağı övdük. Tamam mı? Ağzımı sikeyim. Övdük. Övdük abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Amına koyayım. Yarrağı yiyeceğiz bu. Kadın hakları savunucuları gelecek. Yarrağı <laughs> yiyeceğiz de. Ne alaka amına koyayım. Slotun yöneten kadın diye niye bir şey söylüyorum ben? Ananı sikim üç spin kaldı oğlum. Kafamdan aşağı kaynar su döküldü ya. Bu nasıl oldu amına koyayım? Lan ne çarpan verdi ne... Oy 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 ne güzel ne güzel ne güzel ödedin sen. Ne güzel ödedin sen. Vay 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 ananı sikeyim vay. Vay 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 iki bin liralık da alacağım amına koyayım. Bu kadar siktin artık sikmezsin diye iki bin liralık alıyorum ama iki bin max win falan verecek ki biz hani şey yapacağız amına koyayım. Tamam diyeceğiz hani, anladın mı? Ama işte vermeyince de vermiyor. Bak şimdi iki bin lira kaldığımız için şeyler az amına koyayım. Yani bayağı açtı elli lira. Öyle diyeyim. Anladınız siz o boku. Yok abi yok. Bunun ödeyesi yok bugün. Ama biz işte kanalı açarken dedik ki kaybettiğimiz videoları da açacağız. Millet gibi fake bakiyeyle oynamıyoruz amına koyayım. İşte biraz bu video biraz hani çok şey olmadı. Belki de istediğiniz gibi olmayacak ama atacağım amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Hep katladığımız videoları atamayız. Zaten hep katlayamıyoruz ki amına koyayım. Hadi burada bir şey yap lan, hani ne yapabilirsin bilmiyorum da senden bir tiskindim şu an amına koyayım hani. Bayağı tiskindim senden. Büyük ihtimal video dışı bir daha oynayacağım. Video bittikten hatta on dakika sonra belki de tuvalette oynayacağım amına koyayım. Ben kendimi tanıyorum. Tam sıçarken. Alacağım bir on K'lık spin. O zaman öderse ekrana koyarım amına koyayım. Ama büyük ihtimal koymam çünkü üşenirim. Bir de videoyu ben yapmıyorum, editör yapıyor biliyorsunuz. Her gün video editöre sövüyorum videoda. Şuraya üstüne verdin mi? Verdin de ne verebilirsin başka? Başka ne var burada? Ee, kırmızı ver lan. Güzel. Başka ne verebilirsin? Şu şeyden ver. Amına koyayım isimleri de belli değil ki. Lan o kadar verdin yirmi iki lira mı? Yok lan ben yanlış görmüşümdür lan. O şeyi kapatmış amına koyayım. Kalan ödül yarağı kapatmış. Hadi oğlum burada da bir şeyler yapabilirsin. Doldur burayı. Ne yapabilirsin başka? Yap bir şeyler amına koyayım ya.
Abi iki bin lira kaldık bu arada. iki bin iki yüz ödedi. Bir güzel ödemesin, yani güzel ekran vermesine rağmen güzel ödedik sanıyoruz amına koyayım. iki yüz lira fazladan ödedi amına koyayım. Yani öyle bir rezil kepaze yaptı bizi şu an. iki dört yüzlük bile aldırmıyor. Bir iki bin daha alıp sonra düz çevireceğim beyler. Yani videoda o kadar da uzamasına gerek yok. Yaktın bizi Athena be. Güzel güzel de giyinmişsin amına koyayım. Savaşa hazır. Milleti sikersin. Bizi de siktin ama ya. Hiç çarpan yok bak. Güzel sembol yakıyor ama çarpan yok. Oy oy oy. üç, üç güzel değil abicim. Biraz yüksek verir misin? Burada ne verebilirsin başka? Kırmızı var mı? Güz-, güzel kırmızı at iki tane. Bir de çarpan atar mısın? Yok abi, çarpan atmaz. Çarpan atmaz çünkü orospu çocuğu.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yani başka bir şey yok. Başka bir cevap yok abi. Mavi verir misin? Peki vermez gibi geldi, verdi. Çarpan atar mısın? Çünkü çarpanımız bayağı az. Bu da az yani. Bu da berbat amına koyayım. Biraz bir şey at. Yeşiller var. İşte o şikten var amına koyayım. Oğlum hadi lan. Ananı sikeyim ya. Çarpanımız az. Çarpanımız az. Güzel ekran veriyorsun, çarpanımız az. Devam et ekran vermeye bari. Tamam. Yeşil verir misin? Çarpan vermen lazım şu an. Güzel bir çarpan atar mısın? Güzel çarpan. Lütfen. Güzel bir çarpan. Lütfen. Abi çarpan çok az ya. Ya gerçekten çarpan az amına koyayım. Altı çarpanla hayatımıza devam ediyoruz amına koyayım. Hadi oğlum. Şimdi kızım. Canım kızım hadi. At buraya bir çarpanla. Attım buraya çarpan. Attım buraya çarpan. Amına koyayım at artık ya. Altı çarpan ne amına koyayım. Tamam devam et. Şimdi devam etmiyor amına koyayım. Vallahi yarağı yedirdi bize ya. Bak son spinlerde yaparsın sen şovunu. Ben seni tanıyorum amına koyayım. Hadi. Ee, buraya ne gelebilir? Bu amına kodum şeyinden gelebilir. Bunun ismi neydi bilmiyorum. Gelmedi ananı sikeyim. Gelmedi son spin. Son spin, son spin lütfen. Bak ne oldu? Kırmızı gelebilir. Her şey gelebilir ya. Doldur ananı sikeyim ya. Ekrana bak amına koyayım. Ekrana bak ya. Ekrana bak ya. Abi şu iki dört yüzü alacağım ya. Yani denemek istiyorum şansımı ya. Videonun uzunluğunu sikeyim. Editör bedava mı çalışıyorsun? Amına koyacağım ya. Ya maksimum falan öde. sekiz yüz liradan ben kırk bin lira falan almıştım amına koyayım. Daha iki gün önce sekiz yüz liralık oynayayım dedim. Zaten küçük oynayınca amına koyayım veriyor. Bunu da söyleyeyim size. sekiz yüz lira hayatımda ilk defa maksimum aldım. O kadar her gün on bin yirmi bin yıllar boyu. Amına koyayım her şeyimi basa basa oynuyorum. Bir kere sekiz yüz liralık aldım, maksimum verdi. Hani mutlu oldum. Ondan sonra dedim ki ya abi şimdi mi yani? Şu an mıydı yani? Daha önce yapamaz mıydın amına koyayım?
Konuşurken de hiçbir X vermemesi mükemmelsin amına kodumun karısı seni. Hadi be. Ne verebilirsin burada? Amına koyayım. Öyle bir şey veremezsin ki. Öyle bir kitlemişsin ki ekranı. Bok gibi bir şeysin şu an ya. Normalde olsa ben şu an basmıştım ekrana, geçmiştim amına koyayım da. Sonra millet izleye, izlerken sövüyor amına koyayım. Geçeceksen oynama yarram F beş at diyor. Çok da haklı amına koyayım. Abi son spinler bir şey yap. Abi o son spin. Abi verdin ne, ne yapayım? Tam on beş spin verdin, ne yapayım? Artık düz çevirebiliriz. Artık bir bahanemiz kalmadı amına koyayım. on tane çevirsek yeter. Bakayım ara ödeme de yapıyor mu? Bakalım. Orayı da açtı. Yapıyor gibi ya. Hani yok ya, yapmıyor. Ya bunun ödemeleri az ya. Yani ekran ne kadar patlarsa patlarsa ödemeleri az amına koyayım. Tatmin etmiyor. O yüzden bu siki salacağız abi, yapacak bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Çarpan atıyor arada, güzel. Oğlum bin liraya kadar çıkardın, geri erittin kasayı amına koyayım. Gitti kasa gitti. Hadi bir şeyler. Yap şovunu. Yap şovunu. Çarpan falan yok, atmaz. Hadi oğlum, hadi kızım ya. Şuradan bir oyuna falan soksa, bir comeback atsam var ya, anasını sikeyim. Pasta kesmezsem orospu çocuğum ya. Hadi. Lan bir çarp güzel ekran verdiğin yere bir çarpan at lan. Vallahi çarpan at. Oy üç scatter. dört tane gelmesi lazım amına koyayım. dört tane. Yok abi, alakasız. Hep semboller falan da alakasız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da denemiş olduk. İyi de bakiyemiz vardı. Gerçekten de denedik. Ara ödemesi falan filan da yokmuş. yirmi beş liralıkta son kez aldım. doksan yedi kuruşu götümüze sokup hayatımıza devam ediyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için. Like atmayı unutmayın. Normalde ben like mak hiç istemem. İlk defa istiyorum lan bu videoda. O da şu zaman geçsin diye istiyorum. Like atın abi. Yani ne var ya amına koyayım. Beni bir sevindirin bir kez. Yani ne var? Şunu bir, bir bunu da değerlendirelim. Sonuna kadar gidelim amına koyayım. Ne var? Buraya bir çarpan atsana mesela. Tak diye bir çarpan at. Bak videoyu bitirmişken birden diyeyim ki video bitmişken zengin oldum. At buraya tak diye bir çarpan. Lan buraya iyi bir çarpan bak. Tak diye at. Bak. Tak diye bir çarpan. Lan iki değil bak. Tak diye yüksek atıyorsun. Bir scatter falan at. Oyuna mı girdim lan?
Oyuna mı girdim lan? Ananı sikeyim, videoyu bitirmişken yaşadığımız senaryo diye video başlığı geldi dostum en azından. İyi iyi, video başlığı çıktı. Küfür de yemem amına koyayım. Tam da videoyu bitiriyordum harbi, like istemiştim. Tamam amına koyayım, hadi buradan bir çevir bari lan. Oy on çarpan, güzel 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 güzel. Tamam, yeşil verirsin. Değil mi? Verdin. Başka ne verirsin buraya? Vallahi burada her şeyi verebilirsin sen ya. Ya ver amına koyayım da ne veriyorsan ver. Güzel. Biz kaybetmiş yani, biz sıfırı kabul etmiştik. Şu an bin lira iyi bizim için. Bir tane daha scatter verir misin? Ya da çarpan marpan bir şey ver. Bir tane daha scatter verdi. Burada bir oğlum burada bir oyun vardı lan. Neyi eksik burada ya? Burada bir oyun hissediyordum yani. Burada bir oyun olacak gibi geliyordu ya. Neyse devam et kızım hadi. Bak boşuna yapma, boşuna yapma. Tamam. İyi bir çarpan. Bak iyi bir çarpan lütfen bak. üç olmaz. Ee, bir şey at. Güzel tam beş. beş de olur. beş olur. beş olur tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Devam. İyi bir ekran istiyorum senden şimdi de. At oğlum. At şu şeyi aç amına koyayım. İsmini unuttuğum şeyi at amına koyayım ya. Şu kafalı at ya. Kaskı at amına koyayım. Of. Of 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 of. Hadi devam et. Güzel. Burada başka ne olabilir? Abi şu altın iyi veriyor değil mi? Şu amına koyduğumun altın külçesi büyük ihtimal iyi veriyor. Zaten altın amına koyayım bu. Bir atsa var ya. Oy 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 oy. Kırmızı at. O kırmızıyı kitleme, kitleme. Yeşil, kırmızıyı kitleme. Kırmızı geldi değil mi? Kırmızı geldi. Kask da geldi. Güzel. Ee, başka ne gelebilir? Güzel güzel. Mavi gelebilir. Bir tane mavi eksik. Oradan da bir tane mavi geldi. Başka amına koyayım başka bir şey var mı? Ananı sikeyim. Kask bir tane eksik. otuz iki çarpan. Oy güzel lan. Oğlum iyi ödedi ha. Tamam oğlum hadi be. Devam etmen lazım. Tamam. Ee, şu ferman mıdır nedir amına koyayım ondan at. Yeşille bir tane eksik. Fermanla eksik. Ferman mıdır nedir? Onlardan at. Anasını sikeyim döndürek buradan. Lütfen lan. Lan buradan döndürek lan. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne lan?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Hadi oğlum. Hadi kızım. Devam et. Devam et. Devam et. Oğlum mavi nasıl yetmedi? Nasıl dolmadı ya? Son beş spin. Burayı açarsak çok temiz olur bu arada ya. Ama açmak zor. Devam et. Tamam. Başka e, maviler eksik bak. Mavi en kolay gelen sen bu. Scatter atabilirsin bu arada. Scatter at. E, güzel scatter at ama bir tane scatter atsana. Lan bir tane scatter. Bir tane scatter. Olmadı ya. Olur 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 olur. Olur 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 olur. Olur, orada iki tane ile açılıyor orası da. Devam et. Bak mavi mavi. Ee, Ee, lan şu altın külçesi vermez misin ya? Altın külçesi vermez misin lan bir tane? Altın külçesi lan. Lan bir altın külçesi. Altın külçesi geldi. Altın külçesi geldi. Ananı sikeyim. Bir şey ver. Ee, mavi, e, mor bir şey. Hadi lütfen. Ee, şundan. Ee, hadi ne olur. Çok güzelsin. Ananı sikeyim ne olur. Çok güzelsin. Ananı sikeyim. Çok güzelsin ya oğlum ya. Bur videoyu bitiriyordum. Devam et ne olur. Abi bir tane yer hariç hepsi açık zaten amına koyayım. Orayı da açamazsın zaten. Dünyada açan yoktur herhalde orayı. Devam et. Yeşil ver. Güzel güzel güzel. E, ferman ver. Kırmızı ver. Bir şey ver. Oy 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 oy. Çok iyisin. Lütfen lütfen lütfen. Çok iyisin ananı sikeyim. Çok iyisin. Lütfen devam et. Çok iyisin sen. Sen çok iyisin ya. Ya ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Ya çok iyisin lan. Lütfen lan. Lan buradan dönder lan. Ananı sikeyim. Son spin ne olur. Ne olur son spin. Scatter at bir tane. Bir tane scatter lütfen. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Beyler. Yok abi tamam. Yani denedik ve bu, bu dünyanın en iyi dopamini, dopamin de amına koyayım. Gençleştim lan. Çok iyiydi. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.